Çocuklarınıza başka bir kadın bakıyormuş. Siz bunu biliyor muydunuz?
Hı? Arkadaşlar siz de burada mıydınız?
Biliyorum. Ah yazık ya.
Tek blok Skyblock'a devam edeceğim bugün.
Kaç yaşında çocuklarınız? Biri 15 yaşında.
Ben biraz kazıyım geleyim.
Peki çocukları göstermiyor size.
Sıkılmayın.
Nerede?
Arkadaşlar burada bir sandık var.
Geziyorlar. Kayınvalide, eski kayınvalide.
Şöyle.
Sen yanına gidemiyor musun?
Envanter doldu ya.
Ya biz yanına gitsek onlar biz yanına gitmeden zaten onlar bize gelip şey yapıyorlar, dalaşıyorlar bize. Vuruyorlar, şey yapıyorlar.
Evet. Şimdi arkadaşlar
Her şeyi yapıyor çocuk.
İbrahim bildiğiniz gibi dün kardan adam yapmak istemişti.
Onu bunu diyorlar, her şeyi diyorlar.
Yapamadığı için şimdi biz onun anısını yapacağız.
Bağlandı dediler.
Belki yaparız yani.
Kadınlara böyle ağını düşürüp sonra gelin olarak kullanıyor mu sen biliyor musun bu meseleyi?
Şimdi bunları koyalım. Boş eşyaları.
Onlara denk gelmedim, orasını bilmiyorum. Bak görüyor musun?
Canım.
Arzu.
Canım.
Kaç yıl önce ayrılmış çocuklarını göremediği için üzgün bir anne başka biriyle
Canım. Canım.
Evet, şunları bırakalım.
hem Nuri'yle ilgili her şeyi anlatmak hem de çocuklarına kavuşmak.
Kuzum.
Çocuklarıma bakmak istiyorum diyor.
Bir tane.
Evet, şuna geliyorum.
Uyumak yok ha.
Sevgili aramış.
Tamam mı?
Şöyle
Çocuklarına da sahip.
Bebeğim.
İbrahim'den kalma eşyalar da var.
Miniğim. Minik mağaram. Minik farem.
Göstereceğim diyor çocukları yani.
Bir an video devam etmiyor sandım ha.
Canım. Canım.
Bize engel olsak bile gelip okul bahçesinde görebilir.
Canım. Canım.
Duruyor kendisi de. Ama hiçbir
Canım.
3 tane daha sandığımız varmış.
Kuzum.
Hacer Hanım da anne, sen de annesin.
Tamam. Şunu da al.
Canım popişim ben. Ben popiş değilim.
Evet.
Resmi nikahla evlenmiş.
Şimdi <laughs> İbrahim crafting table yapmış.
Sen.
Ben diyor çocuklarımı görmek istiyorum. Lütfen yardımcı olun Didem Hanım diyor.
Canım popişim.
Amacı da o.
Heh.
Nuri mağduru olduğunu söylüyor.
Canım popişim.
Şunu da alayım.
Açtın mı karnını?
Evet baby popiş.
Şuraya koyalım madem.
Gidelim babanı vermek değil mi?
Evet baby pembe.
Neyse ben biraz daha kazıyım.
Kız ne?
Gene kutup ayısı.
Çünkü ıslandı.
Oraya şey meyve suyu döktün değil mi?
Öldürelim şunu.
Değil mi?
Balık niye çıkıyor?
Doğru söylüyorum. Doğru söylüyorum.
Bekledim.
O zaman niye ıslandın?
Sen bir araya gelmeyi hiç düşünmüyor musun?
Hı?
Evet.
Onun.
Yaparken ıslandı.
Ha.
Arayacağım.
Hop.
Ay bebek. Bebek.
Ay be.
Arayacağım. Fare.
Onu
İsmail sana son şansını vermek istiyor.
Ben bekle.
Şerif miydi şu anki?
Bakayım ne varmış evimde.
Neydi Ayaz? Şefik.
Ne yemek pişireceğim.
Git çoraplarını getir de giydireyim sana.
nerede lan zombi?
Çok ıslandı anne.
Öbürleri yenilendi diyor.
Ah, aldık. Aga be, kaskı çıkmadı.
İsmail'den mi emin değilsin? Bak altınlara rağmen seni bize gerçekten
İbrahim Demir'e çok şaşırıyordu. Servet birlik kazma lan.
Odamız var.
Öl kendini öldür.
Evet. Bunlar çekemem. Konuşuyorduk bardaklarımı.
Tamam, mod da çıktı. Kaç tane demir? 2 tane demir geldi.
Sandalyelerimiz.
Serveti var çünkü.
Meryem Hanım, o altınları diyorsun.
Bıçaklarımız. Kesme
Bulsunlar benim altınlarımı diyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Böyle bir
kafa.
Nerede benim altınlarımı?
şu şey.
Bunlar bulsun. Beşi bulsun, beşi.
An aldık.
Beş kim? Beş kişi kim?
İki de bir şey geliyor ya.
Nuri'nin babası, Mustafa, annesi,
Bunları yıkıyoruz elimizi. Yıkıyoruz fırın.
Elvin, Arzu.
Evet, bu kırılmak üzere.
Burada yemek.
Bunlar bulsun benim altınlarımı. Ben sana çeteyi sayayım mı?
Neyse lan kırılsın.
Senin çocuğu bıraktığın o hemşerin çete üyesi.
Bu en çok başlarda çıkmıştı. Ama birazdan veda ediyoruz.
Elvin, Nuri,
Maalesef.
babası Mustafa ve annesi. Elvin de bu işin içerisinde. Çocuğu bıraktığın hemşerin, aynı ülkenin vatandaşı.
Anan yavru lama geldi.
Sen,
İyi git.
Nuri, Mustafa, Meral ve Meral. Siz bu işi birlikte yapıyorsunuz.
Aa, kırıldı be. Eso pipso kırıldı. Neyse arkadaşlar.
Söylemek istediğim bir şey var mı Arzu?
Şimdi elimizdeki tüm blokları alıyorum.
Olanları anlattım. İşbirliğim de yok, şey de yok yani. Elvin'le
Kuşa.
Nuri konuşuyorlar değil mi? Konuşuyorlarmış. On numara ona verdiğine göre demek ki yanında ya da tanışıyor. Senin telefon numaranı Nuri'ye veren kişi kim? Elvin. Elvin. Çocuğu bıraktığın kişiyle de Elvin'le tanışıyor.
Sadece eşya. Sadece blok lazım.
Onunla
Sandık gene varmış bizde.
Yok, tanışıyorlar. Ben tanıştıklarını biliyorum.
Şöyle granit.
Haber aldım. Ya da bana tanımıyorum dedi yani. Ben sordum da tanımıyorum dedi. Tanışıyorlar. Bana öyle dedi. Ben tanışıyorum.
Heh.
Ben ona söyleyince öyle dedi yani.
Şöyle alayım şunu.
Yani Elvin'le
Al.
Şunu da doldur.
zaten Nuri birbirini tanıyor.
Şunu yaparız.
Nuri ile o kadın, Elvin zaten birbirini tanıyor.
Bunu da yaparız.
Meral ve
Şunu al. Toprak. Yünümüz varmış zaten bir tane.
Arzu'yu tanıyanlar,
Şunu al.
Nuri ile ilgisi bilgisi olanlar, ihbarlarınızı bekliyoruz.
Al.
Çünkü altınlar geri gelir mi bilmiyorum ama hiç olmazsa adalet önünde hesap versinler.
Nerede? Al. Al.
Ve sana şunu söyleyeyim, şikayetçi olmamışsın ya, ben senin yerinde olsam Arzu'dan şikayetçi olurum, bu konuda da itiraf ettiği için.
Şöyle.
Ben zaten şikayetçiyim. Bulsunlar.
Yetmez o. Bununla ilgili Tunca Hanım.
Şunu söyleyeyim derhal.
Nerede?
Hem işbirliği için hem sizden bunları çaldığı için bu açık gündüz vakti evde yapılan bir hırsızlık.
Koy. Oy, istek varmış. Güzel. Amatist burada da var.
Bunun için hemen başvurunuzu yapmanız gerekiyor.
Kaset.
Gerekli hukuki desteği veririm ben.
Tamam. Hadi başlayalım. Bu kadar yeter. En fazla kırık taşımız var. Onlarla İbrahim'i şöyle koruduğu yerlerden devam edeceğim.
Nuri de bugün cezaevinden çıktığı haberini aldım. Babası da onu almaya gitmiş. Şimdi onunla ilgili önemli bilgi geldi, onu da açıklayacağım. Ama Yaşar'ı buraya davet edeyim. Erdin Turan'ın erkek kardeşi.
Şu kalkanı bir çıkar.
Yaşar gelir misin lütfen? Manisalı Erdin'le ilgili çok önemli bir tanık da bugün yayına bağlanacak. Bu Adem nereliydi?
Ahmet'ti.
Ahmet Dili. Sen gördün mü Ahmet Dili?
Ahmet'le biz gittik, eniştemle araştırmaya görmedik kendisini.
Peki Ahmet Dili olduğunu sana kim söylüyor?
Biz biliyoruz Ahmet Dede olduğunu.
Ahmet Dili olduğunu biliyorsun.
Evet.
Yani Adem seni annenin babanın mezarlığında seni görüp önce yaşıyor deyip sonra onu öldürdüm, seni de öldürdüm diyeceğin Adem, öldüreceğim diyen Adem.
Evet.
Ahmet Dili mi?
Ahmet Dede.
Kızım çorapların yok.
Emin misin?
Ben eminim, kendisi öyle söylüyordu zaten. Ahmet Dede trenle gidip geliyordu.
Ne kazandı sen?
Peki ben onu da açıklayacağım.
Ondan dolayı biliyorum.
Çok önemli bir tanığı yakından tanıyan bir
Bir getir dur.
Çiş yapar.
yayına bağlanacak.
Tamam.
Bu arada Adem'le ilgili çok çok önemli bilgileri açıklayacağım.
Yere mi döktün?
Ama bir araya gidelim, devam edelim. Otur yerine.
Yanlışlıkla. Yanlışlıkla döktüm ben.
Ay orayı temizle kızım. O yeri sil.
Hayır.
Sil, ben de sen çoraplarını getireyim.
Ben burayı bir güzel yapayım geleyim.
Biliyorum.
Evet arkadaşlar.
Yazın çorap giyilmiyor ama kışın giyilir kızım.
Böyle bir şey yaptım.
Bak, al sen giy bakayım, giyebilecek misin?
Şimdi elimizdeki büyümeyen ağaçları alıyoruz.
Bize ulaşamayan kardeşlerimizin yanlarına gidiyoruz. Onlara elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışıyoruz.
Memati mi bu?
Anne bana bak.
Aynen Memati.
Aa!
Oha lan. Bu ağaç büyümüş.
Öğretmenin videolarını izledim.
Onun
Sen de izle.
oraya batıyorduk.
İzlerim.
İzle.
Başka yok.
Çorabımı giydim bile.
Neyse.
Bakalım dur.
Biraz sandıklara bakalım.
Çek.
Aferin Memati. Dün İbrahim'i kaç kere öldürdü.
Yani Kanal 7 Medya grubunun yarısını
Aferin sana.
Şimdi efendim şunu soracağım.
Onun bir tek şeyim varmış ya.
Bir iş de yapıyorsunuz aynı zamanda.
Anadolu'yu gezerek o bilgilerinizi insanlarla paylaşın.
Başka adalar da yapacağız zaten.
Aynen öyle.
Bak ebesini giyeceğim ben acaba.
Tamam.
Şu bir stek toprağımı alıyorum.
Aynen.
Ebesini acaba giyeceğim.
İlk tarifi bu cefacı abim geldi.
Hı hı.
Bana dedi ki ilminin zekatını ver.
Aa, bakırla işime yaramıyor.
Bak anne.
Gönül nasip etti.
Ham bakır bloğu yapayım.
Kanal 7'de bizi kapı açtı. Ben de ilminin zekatını vermeye çalışıyorum.
Anne bana bak.
Bana
Hı hı.
Bakalım.
ulaşamayanların ayağına ulaşmaya
Şöyle
Olacak mı?
çabalıyorum. Çok da beni duygulandırıyor.
benim bir iki stek bakırım vardı.
O kadar güzel şeyler diyor ki. Ben diyor rüyamda gördüydüm diyor seni diyor.
Oldu.
İnşallah.
İkisini yapabildim.
Bakın ne kadar güzel şey. Bunlar bizi mutlu ediyor.
Başardın, kendin başardın anneciğim.
Kanal 7 bize böyle bir imkan açtı.
Şimdi buna, şimdi buna.
Ben böyle Kanal 7'nin bir ailesi olmaktan gurur
Şimdi bunu.
Yapabilirim şarkısını
duyuyorum. Her yerde de
Evet.
uyguladık yani.
böyle gururla anlatıyorum.
Kızım kendini çekmen lazım geriye.
İnşallah daha güzel nice nice
Bir dakika.
Şöyle şunu koyuyorum.
30 yıllarımız olsun diyorum.
<laughs> Gel.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Nerede?
Sağ olun.
Operatör Doktor Feridun Polat bizlerleydi.
Önün ıslanmış mı bakayım?
Şimdi hemen Merve'ye gidelim.
Burası ıslanmış.
Bakın.
Merve'nin yanında da çok değerli yayın
Islanmış karnın üşür.
Nerede
konukları olacak.
Benim bir şey bu.
diğer ağaç?
Karnın popişin üşür anne.
Ne?
Karnın
Nereye gidiyoruz?
What?
ıslanmış mı?
Maldivlerin güzel
Bakayım.
Heh, buradaymış.
adalarından biri Mayan Adası'na gidiyoruz. Hindistan cevizi sınırlarımızı içtik ve artık sıra geldi
Evet, koş atlet al da gel.
Ay.
adayı keşfetmeye.
Diğer ağaçlardan da çıkarmaya çalışalım.
Çok şanslıyız. Niye diyeceksiniz? Okyanus hemen
Arkadaşlar no.
Anne bana bak.
Bir anda iki tane zombi geldi ya.
Onu giy bakalım kendine. Onu çıkar.
Maskat'ta.
Onu çıkart anne.
Dağların arasındaki Maskat'ta şu anda serap falan görmüyoruz.
Bekle. Şu an kalkan.
Çöllerin ortasında bir vahadayız.
Bak nasıl çıkartacağım.
Miskin en güzel manzaralı noktalarından
Tamam.
Al bakalım.
birindeyiz.
Tarlama girdiler.
Yok, şunun şurasında şey var.
Bakalım ve genel anlamda Mısır'ın turistik yerleri çok güzel.
Öyle.
Evet, biz burada güzellik
Öyle.
Tabii şimdi.
seyahatlerde zamanımızı geçiriyoruz.
Diğeri nerede?
Güzellikleri sizlere gösteriyoruz ama tabii aslında bu Mısır'ın bir de başka bir Mısır'ı var.
Gel. Giy bakalım giyebilecek misin?
Mısır'a gelen bütün ziyaretçilerin uğrak
Böyle tutuyorsun.
Hop bay bay.
noktası dünyadan farklı farklı artistlerin 38
Tamam, geçir kafanı.
Tam biraz daha blok.
tane sanatçının yapmış olduğu
Geçir.
Biraz daha blok kıracağım ben.
Geçirdin.
gerçekten çok güzel.
Neyse
Bak bunu.
Biraz eşlik edecek.
düşündüm ama yeni ada yapacağım.
Bul şeyini bul.
Çok sağ olun. Biz de başarılar dileriz.
Şöyle.
İyi geziler.
Bul. Buldun mu? Ha, buldun.
Bu sefer
Buldun. Sok oradan. Sok.
şöyle devam edeceğim.
Evet, oradan sok.
Kanal 7 izleyicisinin, çalışanlarının ve benim de çok sevdiğim bir aile var yanımda.
Tamam.
Kıpır kıpır enerjisi, gülen yüzü, Özlem Tunca Esirgenç, eşi Yasin Esirgenç ve oğulları Yakup Polat.
Nereden geliyor? Buradan mı? Nerede? Şimdi nerede?
Hoş geldiniz 30. yılımıza.
Şimdi nerede?
Şimdi ona orayı tut.
Kanal 7 ailesi içinde olmak nasıl bir duygu? Öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Gel buraya. Şuradan sok.
Ya!
Alttan sokacaksın kolunu.
7 hakikaten dünyanın en güçlü medya gruplarından biri.
Şuradan, şuradan.
Kanal 7 medya grubunda bulunmak, çalışmak, bu ailenin bir parçası olmak
Şu kolunu. Onu giydin ya. Artık sıra bunda. Evet.
Ya!
Ben tuttum
gerçekten
Hadi bas git kardeşim.
şöyle.
gurur veriyor bana.
Sen bul bunu.
10 yıldır Kanal 7 Medya grubunda çeşitli programlar yaptık, yapmaya devam ediyoruz ve tek temennim gelecek 30 yıl, 60 yıl, 90 yılda da yine Kanal 7 Medya grubunda izleyicilerimize ulaşmak, onlara güzel programlar yapmak.
Sok alttan. Hı, evet. Dur.
Biz çok seviyoruz. İyi ki
Evet.
Sok.
programlarımızı yapıyoruz.
Böyle güzel bir yol yaptım ama orada
Kanal 7 yöneticilerimiz başta olmak üzere İzleyicilerimize de
Nasıl
Alttan kolunu alttan değil.
Ha, yaratıklar doğmaya devam ediyor.
Yasin Bey'e de Dünyanın Tadı programıyla
Gel de göstereyim annem bak. Ben sana söyleyeyim ki ben giydirmeyeceğim, sen yap. Şuradan şu elini al, şurayı tut. Şurayı tut. Tut burayı. Tut. Tut, tut. Sonra sok kolunu buradan.
O bir sürü var.
Sok alttan.
Bekleyin, ben bunlarla uğraşayım.
Alttan kolunu. Ha, tamam. Tamam.
Tam sonunda sabah ettim.
Özür dilerim. Kendisi çekildi kendisi.
Böyle bir durumda ne yaptınız? Şunu söyleyeyim, daha önce hiç hastalanmamıştı. Hiç Türkiye'deyken ateşi çıkmamıştı.
Hadi sıra sende hadi.
Ama Fransa'dayken
Gel öpeyim, gel öpeyim.
öksürdü, ateşi çıktı. Ondan sonra ben dedim ki eyvah ne yapacağız?
Buraya gel de öpeyim.
Ada yapmaya devam.
Gel öpeyim.
Bilmiyorum.
Öpeyim.
İkinci günde bir panik yapmadım. Zaten bu yolda en büyük destekçi
Tamam. Kız geçecek, dur işte, dur.
Panik yapma dedi, buradaki doktora gidelim.
Tamam hadi şunu giy.
Tamam dedim. Fransa'da bir köyde hastaneye gittik.
Tamam sen giy hadi.
Dediler ki kesinlikle yavrucağım şu anda anne sütü alıyor.
Aferin, şimdi kollarını giy.
Vermeyin.
Aferin kızıma.
Ateş olduğu için ilaç verirseniz eğer anne sütü hem özelliğini kaybeder hem de bu saatten sonra ilaç vermek zorunda kalırsınız demişti.
3 blok yapmışım.
Ama hasta olduğu zaman farklı
1,
Evet orada kolu. Evet aferin kızıma.
yani hasta olursa
2,
Bravo.
götürüyoruz ki çünkü hani o hastalığı, o virüsü oradaki doktorlar daha iyi bilir diye.
Bak abisi nasıl giyiyor ben.
3.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz.
Tamam, burası da heykeller alanımız olsun. Ben burayı da yapayım.
O da orada.
Arkadaşlar böyle bir alan yaptım. Buraya mob farmı yapacağım. Önce araştırmam lazım. Arkadaşlar bu şey beni fazla uğraştıracağı için ben başka bir zaman yapayım. Bay bay.